Şimdi efendim Kars tarafında bir söz vardır. Derler ki kışın Kars ve çevresinde kışın gece doğan çocuk sabaha büyür derler. Çünkü çok uzun geceleri vardır. Hava erken kararır. Bizim batıyla İstanbul'la karşılaştırdığımız zaman hani bir saate yakın, belki biraz daha fazla bir fark var arada. İşte efendim köy hayatı nasıl geçiyor? Hani birçok bölgede insanlar artık bu mevsimde hayvanlarını ne yapıyorlar? Ahırda. Pek dışarı çıkartmıyorlar ama bu bölgede hayvancılık en önemli gelir kaynağı olduğu için hayvanlara da herkes gözü gibi bakıyor. İşte yemlik, yemlerini yiyorlar. Ardından da şimdi orayı nasıl göstereceğim size bilmiyorum. Suya geliyorlar, suya. Suya geliyorlar. Peki bu su nasıl bir su? Donmuş bir su. Biz üşüyoruz, biz üşüyoruz ama insan genç olunca üşümüyor tabii. Selamun aleyküm dayım benim.
Aleykümselam, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Hoş geldiniz, nasılsınız, iyisiniz mi?
Hoş bulduk. Allah'a çok şükür, siz nasılsınız?
Çok Allah razı olsun, iyiyim valla, çok sağ olun. Kış, kar, sular buz tutmuş, hayvanlar su içmiş.
Bunlar normalde yazın nerede içiyorlar suyu?
Yazın çölde içiyorlar, çöllerde su var orada dağlarda.
Şimdi buraya.
Şimdi burada içiyorlar.
Bunlar soğuk suyu içiyor, hasta olmasınlar.
Yok olmaz, al, al, alışkındırlar. <laughs>
Hatta daha mı iyi acaba soğuk su? Boğazları şişmesin sonra.
Yok şişmezler, alışkınlar.
Sonra mö yerine mö demesin.
Demezler, demezler. <laughs>
Kaç tane var abicim sende büyükbaş?
on dört tane.
Maşallah.
Sağ ol, Allah ömür versin.
Her gün bunları çıkartıyor mu dışarı bu soğukta?
Tabii tabii, her gün, her gün.
Kaç sefer günde?
Günde bir sefer çıkarıyoruz.
Bu saatte.
Ha, bu saatte çıkarıyoruz.
Bir çıkıyorlar, hava alıyorlar.
Ha, suyların içi gelirler, yemlerini yerler.
Bunlar çok akıllı değil mi? Bunları şimdi sen bıraksan da bunlar evin yolunu bulur mu?
Bulur tabii, bulur, kendileri gelirler.
Hani bunlardan hiç sütünü ne zaman içerim ben bunların?
He.
Süt var mı süt?
Sütün şimdi yoktu, şimdi doğum yapacaklar bunlar.
Değil mi?
He.
Yengem nerede?
Yengen İzmir'de.
Seni bıraktı bu soğukta nereye gitti?
Yani bırak, orada kolundan ameliyat olacak, rahatsızdır.
Kim var İzmir'de?
Oğlum var.
Ben sana diyeyim, daha benim teyzem.
He.
Hayatta yazdan önce gelmez.
Gelmezler biliyorum.
E sen de git, gidemezsin.
Ben mala bakan yok, ben de bunu sığırlara bakıyorum ya.
Vay be.
Ya.
Bir de derler ki kadınlar yufka yürekli derler.
Hı?
Kocasına kıyamaz derler. Bırakmış gitmiş seni.
Bırakmış gitmiş, bıraktı gitti, ben ne yapayım da tekeden gelmez ki öyle, yaza kadar gelmez.
Sen de zamanında acaba onu çok mu bırakıp gidiyordun da şimdi intikam alıyor?
Ben, ben gelirdim de ona ekmek kazanırdım, ona gelirdim, ne gidiyordum? Ona ekmek kazanır getirdim mi yerdi.
Yaş kaç amcam?
altmış, yetmiş, yetmiş üç.
yetmiş üç. Vallahi maşallah. Şimdi nasıl olsa yaşlandın diye gözü de arkada kalmıyor teyzenin.
Tabii. Kalmıyor, yok. <laughs> Daha, daha benden de şey yok ki da. <laughs>
Ama bu gücün, kuvvetin sırrı tabii doğal hayat, bal, peynir, süt.
Tabii. Peynirimiz pahalı, iyidir.
E senin yemeğini kim yapıyor?
Kendimiz yapır. Kendim yapır, kendim yiyorum.
Teyzemin adı ne?
Saltanat.
Saltanat.
Saltanat kurt.
Tam saltanatı kurmuş İzmir'de. Senin ismin ne amcam?
Kırdı. <laughs> Üşvet kurt.
Ülfet.
He.
Ya Saltanat teyzem. Bu adamcağızı burada tek başına bırakmışsın benim Ülfet amcamı. Bak bu adam akşam çorba yapacak, yapamıyor.
Nasıl ki?
Acındır biraz ki belki çabuk gelir. Çorbayı yapabiliyor musun?
Yapamıyorum.
Çay yapabiliyor musun?
Çay yap, yapıyorum, çay da yapamıyorum.
Ya, yapamıyorum da. Ekmeği kızartabiliyor musun? Yok yok.
Kızartamıyorum.
Gel.
Çartepe kızımıyor. Sövede mövede kızdırırım olur, kızdırmam olur, yemiyorum.
İyice zayıfladım, bir an önce gel de.
Çok sayılamsın karı, biraz önce gel. <laughs>
Özledin mi?
Özledim, çok özledim.
Hiç de özlemiş gibi değilsin ya, neyse. <laughs> Sen de ne yapıyorsun? Arada kahveye kaçıyorsun.
Yok, camiye gidiyorum, camdan eve geliyorum.
Camiye, ne güzel. Ne güzel amcam. Vallahi yetmiş üç yaşında bir ceket bir gömlek.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Vallahi helal olsun. Biz de sözde amcamın yanında genç olacağız.
Sağ olun.
Gençliğimizden utanalım. Kaça verirsin şunu bana?
Şunlar benim değil, benimkiler gitti.
Gitti mi? Ama sen de git, geç kalma, yerler buz.
Haydi Allah'a teşekkür ederim. Çok sağ olun, Allah işinizi rast gelsin.
Saltanat teyze şaka yapıyoruz. Vallahi amcam gayet iyi. Hiç merak etme. Hiç merak etme. Efendim gerçekten hava soğukmuş öyle mi? Böyle güzel amcalarım, böyle güzel kardeşlerim olduğu zaman, böyle sıcak sohbet olduğu zaman bu soğuk bize işler mi ya? Bu soğuk olsa ne olur bize? Bu arada Esat abiyi de bekletiyoruz orada. Bekletiyoruz. Çok işimiz var. Çok işimiz var çünkü ama hazır hava güzelken, daha doğrusu açıkken vallahi ben izlerken üşüdüm. Mutlu hale bak. Hani resmen buz pateni yapar gibi kaya kaya onlarda. Hiç böyle düşen, selamun aleyküm.
Aleykümselam abiciğim. Hoş geldiniz abiciğim.
Hoş bulduk. Hiç böyle düşen falan oluyor mu?
Oluyor tabi abi, oluyor.
Bir yerini kıran oluyor mu?
Oluyor. Arabi oluyor.
O zaman ne oluyor? Allah koru ya Rabbi. Düştü, ayağı kırıldı. Hemen bıçak mı?
Evet abi, bıçak oluyor genelde.
Bunlar da değil mi? At gibi bunların da kırığı oldu mu tutmaz.
Evet abiciğim, evet abiciğim. Şu anda ellemiyoruz abi. Böylece kendi kendilerine çıkıyorlar. Sıkıştırdığın zaman ister istemez düşüp ayağını falan kırabiliyor.
Şu anda rahatlar. Buz gibi suyun iç.
Evet abi.
Severler mi soğuğu?
Tabi abi sever.
Peki, peki bu su soğuk.
Bunun da buna göre yaşamı var abiciğim.
Dışarı çıkıyor ya soğukta.
Evet abiciğim.
Soğuk suyu içiyor ya.
Evet abiciğim. Evet abi.
Buzlu suya giriyor ya. Bu ete lezzet mi katar?
Tabi abi lezzet katar.
Yağlı yağlı değil mi?
Zaten Kars malının özelliği o abicim.
Değil mi? Kars malı ondan değerli.
Evet abicim. Evet abi.
Bak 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 düştü.
İşte bak abi, gördün mü?
Onu işte ellemeyeceksin abi. Kendisi kalkar gelir. Üzerine gittiğin zaman, sıkıştırdığın zaman panik yaptığı an bu sefer düşer ayağını falan kırar.
Anladım. Biz yine de Allah nazarlardan koru. Baksana Kars eti o niye, niye lezzetli tabii ondan.
Bu soğuk havada kendisi de saf kırma otla beslendiği için, doğal beslendiği için eti lezzetli olur.
Peki kolay gelsin. Teşekkür ediyoruz.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Efendim vallahi şu anda saat daha üç olmadı. Daha üç olmadı ama sisin etkisiyle hava yavaş yavaş kararmaya başladı. Bu hafta bol bol yol sohbeti yapacağız. Bakalım bizi daha Koçlar'da neler bekliyor. Dolu dolu Anadolu Kars'ta devam ediyor. Kars'ta şehir merkezindeyiz. Burası Kars'ın en eski caddesi Halit Paşa Caddesi. İşte Toptancılar Pazarı olarak ya da Fayton Pazarı, Fayton Pazarı olarak da bilinen bir yer. Ekranlarınıza geliyor bu, bu hafta bol bol işte soğuktan bahsediyoruz. Kars'ın da böyle bir coğrafyası var efendim. Hani bir sonbahar geldi dediğimiz zaman batıda artık buraya kış geliyor. Ve biz yaz geldi dediğimiz zaman da burası baharı hissetmeye başlıyor. Soğuk bir hava var. Şimdi Kars peynir, Kars kaşar, Kars kaz ve tabii ki bal. E buraya kadar gelmişken Kars'ın bu güzelliklerinden de bahsedelim istedik. Fazla soğuk havada biz de beklemeyelim, içeriye geçelim. İçeride birazcık Kars'ın o meşhur kaşarından ve elbette gravyerinden bahsedeceğim. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Efendim soğuk havadan sıcağa gelince biz de böyle rahat çalışıyoruz. Hemen üzerimizdeki o kalın montları çıkartıyoruz. Hani bir şey vardır, ne derler, beşi bir yerde çok değerlidir değil mi? Be- beşlik altın. Şimdi bir düşünelim bakalım. Kars'ın beşi bir yerdesi ne olabilir? Uzun uzun konuşacağız. Gravyer etti bir. Tabii ki kaşar etti iki. Kaz etti üç. Tereyağı etti dört. Tulum peyniri etti beş. Balı saymadım, etti altı. Efendim beşi bir yerdeden de değerli, altısı bir yerde oldu. Aslında çeşitleri çoğaltmak da mümkün. E bu soğuk havada bize güzel şöyle ev sahipliği yapan abilerimize, dostlarımıza önce bir merhaba diyelim. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, saçlar dökülmüş iyice, bembeyaz olmuş o saçlar.
Merhaba. Sağ olun efendim, hoş geldiniz.
Gel abicim hemen şimdi ekran karşısında herkes merak ediyor. Özellikle konu yeme içme oldu mu gittiğimiz yerde de bol bol kulaklarımız çınlıyor. Şimdi hani derler ya az solist. Şimdi az solist gravyer en sona bırakacağım. Çünkü hani üzerinde biraz durulması gereken bir konu ama Murat abi şöyle yanıma mı alayım? Şöyle yanıma alayım.
Tabii.
Meşhur Kars'ın kaşarı değil mi? Nedir özelliği?
Özelliği bizim Kars'ın kaşarının özelliği sade inek sütü olmasıdır. Rakım yüksekliği doğamızın florasıdır. Çiçek, merada çiçek otlamasıdır ineğimizin.
Şimdi abi ben şunu merak ediyorum. Şimdi ben birçok yerde Kars kaşarı diye kaşar görüyorum.
Evet.
Tabii hani şimdi sen bir bakışta anlarsın da benim bunu baktığım zaman anlama imkanım var mı? Ya da bir kere Kars kaşarı yemiş olmam gerekiyor mu diğerlerinden ayırmam için?
Diğerinden ayrılmanız için e, Kars'ın kaşarı biraz daha lokumsu, lezzetli olması gerekir. Ağızda e, aroması, tadı daha hoş olması gerekir.
Peki bu eski kaşar ya, bunun eskimesi için hazırlandıktan sonra ne kadar geçmesi gerekiyor?
Evet. E, en fazla e, yedi ay.
yedi ay.
altı yedi ay geçmesi gerekir.
Yani şimdi bu kaşar ne zaman üretilmiş bir kaşar?
Mayıs ve Haziran aylarında.
Şimdi abi şunu merak ediyorum. Eski kaşarı aldık. Evimize Kars'tan götürdük de bizim bunun tadının bozulmaması için buzdolabında hani yağlı kağıdı falan düşünmüyorum ben. Hani en pratik yoldan aldım götürdüm. Kaç gün içinde yemem gerekiyor?
Onu e, bir ay içinde. Bir ay içinde yemen gerekir ama günlük kullanırsanız eğer.
Bir ay içinde yiyeceğim. Kilosu kaç lira abi?
Kilosu yirmi lira efendim.
yirmi lira.
Birinci kalite eski kaşar yirmi lira.
Tereyağının kilosu ne kadar Kars'ta?
O da aynı şekil yirmi lira. Ama sizin için ikramlı olur her zaman.
yirmi lira. Teşekkür ederiz. Benim için ikramlı olmasın. Benim seyircilerim aradığı zaman onlara ikramlı olsun.
Hepsine, hepsine.
Biz her zaman sağ ol. Gelelim. Bunu efendim tabii bu hafta üzerinde çok durduk. Benim de hayvansever arkadaşlar var. Bana mesaj atıyorlar. Ya bari yiyeceksin de diyorlar. O sevimli sevimli dolaşırken resmini paylaşıp biraz sonra keseceğiz deme diyorlar. Kars'ın herhalde tam zamanı değil mi kaz için?
Tabii Kars'ın bizim doğal kazımızdır. Yöresel bilhassa Çıldır yöresine ait Ardahan'da, Çıldır'da bu kazlar kesilmektedir. Kazımız dünyada meşhurdur. Kaz ilk kesildiği an beş kilo. Kurutulduğu an iki kilodan fazla geliyor bunlar.
Bunu alıp abi bütün halinde mi yoksa yine dipfrize
dörde beşe bölmemiz gerekir.
dörde beşe.
Tabii o şekilde derin dondurucuda saklayabilirsiniz.
Abi şunu şöyle kaç lira bu böylece?
yüz lira.
yüz lira da bunun fiyatı. Şimdi abi seni tekrar yoracağım. Şimdi yavaş yavaş gravyere geleceğim ama gelmeden önce şimdi Erzincanlı dostlar diyecek ki bizim tulum peynirimiz de varken Kars'ta niye tulum peyniri anlatıyorsun ama bu da yine Kars'ı özel. Bir de kokulusu var bunun. Bazısı sevmiyor. Tulumun tadını almak için abi kokulu mu olacak, kokusuz mu tulum peyniri?
Ee, fazla aşırı bir koku olmayacak tulumda. Koku olduğu zaman onu yani e, sütün e, iyi zamanında yapılmamasıdır. Sütün sonbaharın sütü daha güzel olur. Merra kuruduktan sonra ekseri bu yüzde elli yüzde altmış keçi sütü var bunun içinde. O yüzden koku oluyor. O yüzden koku olmaması için biz onu devamlı sonbaharın sütleriyle yapıyoruz.
Şimdi geldik antibiyotiğe. Bu Kars mı?
Tabii tabii Kars keçi.
Efendim şimdi Kars çeçil peyniri bu tabi Erzurum'da da vardır. Şimdi Kars'ta da Erzurum'dan fazla bahsetmeyeceksin. Erzurum'da da Kars'ta fazla bahsetmeyeceksin.
O da bizim
Fenerbahçe Galatasaray gibi ne beraber ne ayrı. Arada her zaman bir rekabet var. Şimdi efendim damak tadınıza uygunsa ben size tavsiye ediyorum. Özellikle böyle hafif küflenmiş olacak bildiğin antibiyotik değil mi?
pensilin. Tabii pensilin yapıyor. Bu pensilin görevi var. Bunu e, herhangi bir içinde yani katkı maddesi bulunmamaktadır. Çeçil peynirimizin de doğal bir hali budur. Evet.
Hemen abi ben tulumla Peynirin de kilosunu öğreneyim.
Sarıkamış yöremizin tulumudur bu da. Bunun kilosu da yirmi beş lira efendim. Çesil peynirimizin kilosu da on beş lira.
Şimdi geldik bir olaya. Efendim şimdi bunu Fransa'ya gitseniz, orada bir şarküteri de görseniz, üzerindeki fiyata da baksanız dersiniz ki aman Allah'ım ya, iki yüz lira bir kilo peynir olur mu? Efendim olur. Bizim Türkiye'mizde her şey boldur. Dışarıya göre ucuzdur. Bizden çıkınca pahalı olur ama işte bu aslında hep Kars kaşarı denir ama meraklısı bilir. Hani gravyer burada bambaşka bir kültürdür. Bambaşka bir lezzettir. Nedir gravyer?
Gravyer peyniri dünyanın en kaliteli peyniridir. Dünyada İsviçre'de ve Hollanda'da üretilen gravyer peyniri Kars yöremizde Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında iki bin dört yüz iki bin dört yüz elli rakımlı yüksek yerlerde sekiz yüz elli dokuz yüz çeşit floranın yetmiş olduğu bir üründür. Vitamin mineral bakımından zengin bir özelliğe sahip. Hatayı hileyi kabul etmek etmez. Dolayısıyla gravyer peyniri şu anda şu anda kendi doğallığında mesela hiçbir katkı maddesi yok. Sarı rengini almış olduğu parlaklığı organik olduğunun ifadesidir.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Şimdi abi bir kilo kaşar kaç kilo sütten çıkar?
Bir kilo kaşar on kilo sütten çıkar.
Bir kilo gravyer kaç kilo sütten çıkar?
Bir kilo gravyer de on beş kilo sütten çıkar. Saf inek sütünde olacak. Koyun sütü kalmış, karışılmayacak. Artı e, mayası geçmiş, günü saati geçmiş sütler kabul etmiyor. Dolayısıyla hatay elliği kabul etmeyen bir peynirdir.
Şöyle baktığımız zaman bu da ne kadar delikli olursa o kadar iyi midir?
Tabii e, doğallığında ne kadar e, gözecikleri iyi aşarsa o kadar iyidir. Mesela bu doğal olduğu için gözecikleri peyderpey farklıdır.
Peki bunu kaç ay saklayabiliyoruz abi? Ya da kaç gün?
Şimdi bunu e, bunu normalde bir e, difrize iki yüz ellişer gramla tüketilmesi doğal olduğu için çabuk dışarıda kuruma özelliğe sahip. Onun için iki yüz ellişer gram difrize atacaksınız. Orada yediğiniz gün aşağıya buzdolabının altına koyacaksınız. Ondan sonra tüketeceksiniz. Tabii.
Kaç lira kilosu?
Kilosu kırk lira şu anda. Mesela Avrupa'da elli euroya kilosu ithal geliyor Türkiye'ye.
Şimdi efendim şunu da söyleyeyim. Hani lezzetine kefil olduğumuz şeylerden bahsediyoruz. Teşekkür ediyorum. Hani Kars'a geldiğiniz zaman alınabilecek